Hocam oğlumun nikahını kıymanızı istiyorum. Bir an önce yuvasını kursun diyorum. Evlenin çoğalın diye hadis duymuştum. Bu hadisi de bir an önce uyalım diyorum. Hemen kıyalım nikahı o zaman. Başlayalım sormaya yavaştan. Sünneti böylesine yaşayan biliyordur tabii ki dinden imandan. Kelime-i şehadet getirin deyince hoca elim ayağıma dolaştı. Ne istiyor bu acaba? Hepimiz donduk kaldık odanın ortasında. Dedik hocam biz bilmiyoruz Arapça. otuz iki farzı saysın o zaman oğlunuz. Daha ben bilmiyorum ki hocam nasıl saysın küçücük yavrumuz. Sen kıy nikahı hocam, hepimiz böyle razıyız. O dediğin neyse sonra öğrenir evlatlarımız. Nasıl gidecek yahu bu huzuru mahşere? Arabası yeni hocam, merak etme gider o her yere. Tartılacak hepsi tek tek mizan terazisinde. Evlenince tabii ki kilo alacak, o da çıkmasın teraziye. Azığı olmadan nasıl gider huzura? Hocam gelin hamarat, salmaz onu azıksız yola. Nasıl ödeyeceksiniz bunca vebali orada? Ayıptır söylemesi hocam, durumumuz iyi, sıkıntı yok paradan yana. Mahşerde nerede kalacak bunlar? Merak etme hocam, yeni üç katlı ev aldılar. Tek burada mı hayat yaşayacaklar? Yok yok hocam, daha memlekette evler, yazlıklar da var. Elin boş gidiyorsa huzura. Yok hocam, getirdik çiçekle çikolata. Hiç mi bir şey öğretmediniz bu çocuğa? Olur mu hocam, hep gitti özel okullara. Nesillerine ne bırakacak evladınız? Yeter bizim hepsine de mallarımız. Siz yakayı bu dünyaya kaptırmışsınız. Nikah yerine cenaze namazı kılmalıyız. Soruyor hoca dinden imandan. Cevap alıyor dünyalık maldan. Ağzını açtırsan geliyor Osmanlılardan. Haberiniz olsun böyle kurulmadı bu vatan.